Çok zor bir çocukluk geçirdim. Nefes alma problemleri çok yaşadım. Ve yani hayal ettiğim şey çocukken en büyük armağan, e, nefes alabilmekti. Hani çocuklar oyuncak hayal eder, ne bileyim uçak, kamyonet, bebek falan. <laughs> Ben hava, hava, hava diye koşturuyordum evde. E, ve gerçekten de nefes alabilmek en büyük armağanımdı. Dolayısıyla ciğerlerimdeki sıkıntılardan ve spazmatik bronşitten ötürü, e, nefes almanın ne kadar değerli olduğunu biliyorum. Belki bu çocukluktan itibaren bana bahşedilmiş gerçek bir hediyeydi belki de. Çünkü o zorluğu yaşamak, şimdi aldığım her nefesin ne kadar kıymetli olduğunu bana, e, ciddi anlamda hatırlatıyor. Dolayısıyla, e, zaman zaman bütün bu birbirimizi yıpratıcı, birbirimizi üzen, birbirimizi kıran, birbirimizden nefret ettiren bütün bu kutuplaşmaların içinde durup şöyle bir sakinleşip, e, yaşama sevinci veren şarkılar yapmak istiyorum. Çünkü biliyorum yaşamın ne kadar değerli olduğunu. O acıyı ben çektim, biliyorum. Ve bazen ben de unutuyorum. Hem kendime hem sizlere, herkese hatırlatmak istiyorum o yüzden.